Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yuva. Bugün sizlerle birlikte bu kitapların nereden alındığını, nasıl kapaklarının niye değiştiğini, içinde ne olduklarının farkını, varışını göstereceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Arkadaşlar, burada tek kişilik orkestra var. Macera devam ediyor var. Anlatsan film olur var. Hayat kısa filler tutuyor. Dostum çok havalı. Durumlar karışık var arkadaşlar. Bugün yanlarımızda bu kitaplar var. Bakalım. İlk tek kişilik orkestradan başlayalım. Bu gördüğünüz gibi klasik. Zaten içinde okumuşsunuzdur. Ama arkadaşlar şunda bir farklılık gördüm. Şurada arkadaşlar. Şuradan 3 tane ileride. Burada Kral Şakir ilk kitabı okudunuz mu yazıyor.